İran'da halk zamanında çayı şeker yerine üzüm ve hurmayla içmekteydi. İngilizler İran şeker satışını arttırmak için mollalara yanaştı. Çünkü halk şeker almıyordu. Mollalar ilk hutbede çıkarak şöyle demişlerdir. Bundan sonra Allah'ın nimeti olan üzüm ile hurmayı çayla içmeyeceksiniz. Bunun yerine şekerle içeceksiniz demişlerdir. Tabi bunun karşılığında İngilizlerden %10 kar payı almışlardır. Halk mollalara inanarak hemen şeker almaya başladı. İngilizlerin karı inanılmaz derecede artmıştı. Ancak İngilizler bu %10'luk payı mollalara vermeyince mollalar da kendilerine göre çıkıp hutbede şöyle demişlerdir. Siz gavur icadı olan şekeri nasıl çayla içersiniz demiştir. Tekrar mollalara inanan halk bu defa şekerleri sokağa dökmüştür. İngilizlerin kar payı oldukça düşmüştür. Şeker satışları dibe vurmuştur. İster istemez İngilizler tekrar mollalara yanaşmıştır ve %20'lik bir satış payıyla tekrar mollaları ikna etmişlerdir. Hutbeye çıkan mollalar tekrar halka dönerek biz size gavur icadı olan şekeri çayla içilmemesi gerektiğini söyledik. Sokağa dökün demedik dedi. Halk dönüp ne yapmamız gerektiğini sorduğunu ise gavur icadı olan şekeri boy abdesti alarak içeceksiniz demiştir. Halk ister istemez tekrar mollalara inanarak şeker almana başladı. Aynı şekilde yine İngilizlerin kar oranı artmaya başladı. Siz siz olun, aklınızla hareket edin. Başkasının yönlendirmesine, başkasının sizin yerine karar vermesine asla izin vermeyin.